E, misafirlerimiz, bu tarihi günde Anadolu Kültür Merkezi'ne yapmış olduğunuz, e, yapmış olduğumuz e, İstanbul bin dokuz yüz yirmi üç adlı sergimizi ziyaretiniz ayrı bir anlam taşımaktadır. Bildiğiniz gibi bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü, bugün yirmi dokuz Ekim ve bu etkinlikten başka yirmi dokuz Ekim'de yapılan başka etkinlik yok bugün yani. Bugün için.
Evet, doğru.
Yoksa bir haftadan beri e, çeşitli etkinlikler yapılıyor. E, gayet e, kronolojik olarak dört tane tarih vereceğim. Böyle fazla uzatmayacağım. Bizim e, kardiyoloji ekspozelerinde olduğu gibi her dakika kıymetlidir. Yoksa tok tok vururlar, yarıda kalırsınız. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki Türk ordusunun İzmir'e girmesiyle Kurtuluş Savaşı bitiyor. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki saltanat ilga ediliyor. Son padişah bir e, İngiliz e, harp gemisiyle kaçıyor. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Barışı imzalanıyor. E, bu arada tarihler ne kadar birbirine yakın ve ne süratle gelişiyor, onu dikkatini çekmemiz lazım. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Ankara başkent oluyor ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte de Cumhuriyet ilan ediliyor. Sergimizin içeriğine gelince, burada e, fotoğraflar e, anlattığım gibi gezerken bir Fransız e, işgal ordusunun e, askeri, bir Fransız askeri tarafından çekilen amatör fotoğraflar bir albüm tarafından, albüm olarak adam toparlamış. Ben bunu on sene önce bir açık arttırmadan aldımdı. Bu fotoğraflar da oradan büyütülmüştü. Bir iki fotoğraf da ayrıca benim e, dostum e, Sarkis Karamanuk'un koleksiyonundandır bir iki tane fotoğrafta. Şimdi bu serginin objektifi neydi? Neden İstanbul bin dokuz yüz yirmi üç? Şu sırada Türkiye'de de, de açılan sergiler hani Türkiye'nin, e, Cumhuriyet'in kazanımlarıyla ilgili ama benim e, bu serginin objektifi pek kazanımlarla ilgili değil. Cumhuriyet'in hangi şartlarda ekonomik, e, sosyal, e, o, e, siyasi ne kadar zorluklar içinde ilan edildiğinin mesajını vermek.
E, burada e, büyük vitrinde e, Cumhuriyet'in ilanı, o zaman eski Türkçe çıkan gazetelerdeki fotoğrafları ve e, bir e, fotoğrafta da Türk ordusunun İstanbul'a girişi. Ondan sonra ikinci e, vitrinde de e, Pera Palas, ondan sonra tramvay idaresi, elektrik idaresi ve o zamanlar bütün e, diyelim e, sinir damarlarının yabancıların elinde olduğu mesajını vermek istiyorum. Elimizde hiçbir şey yok. E, burada e, altını çizmek istediğim e, bu bu kadar e, hatta bazı Avrupalıların e, Türkiye için bir dullar ve sakatlar gaziler ülkesi o tanımlamasını yapmalarına rağmen nasıl bir kükremekle ve bilhassa bir e, dahi bir liderin e, nasıl milleti bu bitmiş Balkan Harbi, Birinci Dünya Harbi'nden sonra erkek kalmamış, asker kalmamış, nasıl dirilmesi ve aynı zamanda e, memleketimizin hemen hemen her tarafı işgal edilmiş durumda. Bu durumda nasıl milli mücadele yapılmış ve bunun hemen akabinde de nasıl Cumhuriyet ilan edilmiş, on beş yıl içinde e, bu büyük e, lider bize bir asır atlatmış. Çünkü bu on beş yıl içinde yapılan devrimlerle, halk için halka rağmen yapılan devrimlerle bir e, ne diyeyim füze hızıyla e, yapılmış. Bir daha dünyada bunun bir eşi yok. Bu kadar kısa zamanda böyle bir transformasyon, böyle bir gelişim yok. Teşekkür ederim. Bilhassa burada sizi de yirmi dokuz Ekim'de görmemiz için, gördüğümüz için çok teşekkür ederim Sayın Büyükelçim. Eşine de çok teşekkürler. Buyurun.
Sayın Yöngen, biz çok teşekkür ederiz. Bugün daimi temsilciliğimiz olarak daimi temsilciliğimizin çok kıymetli mensuplarıyla birlikte özellikle Cumhuriyetimizin bilhassa yüzüncü yılının kutlandığı bu çok anlamlı, çok paha biçilmez günde biz de delegasyonumuzda, daimi temsilciliğimizde kendi kutlamamızı yaptık ve bunu daha da pekiştirmek için sizin büyük çabalarınızla çok uzun zamandan beri Türkiye'nin kültürel zenginliğinin Fransa'da ve Paris'te yaşatılması için büyük bir çaba, çok kıymetli, çok paha biçilmez bir çalışma ortaya koyan Anadolu Kültür Merkezimizi ziyaret edelim dedik.
Ve burada ifade ettiğiniz gibi e, Cumhuriyet'in ne kadar büyük zorluklarla e, kurulduğunu e, bir kez daha e, idrak edelim dedik. E, bu nedenle e, bu sergiye e, başkanlık etmiş olmanız e, itibariyle size tüm daimi temsilcimiz adına tebriklerimizi e, ifade ediyoruz. E, bugün e, bu fotoğraflara bakarak e, Cumhuriyetimizi yüz yılda nasıl dünyada bu kadar iddialı bir noktaya getirdik ve bundan sonra da nasıl daha iddialı bir noktaya getirmeye hiç ara vermeksizin devam edeceğiz. Bunu her zaman idrak etmeye devam edeceğiz. O yüzden sizi tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür
Anadolu Kültür Merkezi'ne ilk defa geliyorsunuz değil mi? Ee, Sayın Demir Öngel, e, Anadolu Kültür Merkezi'nin e, bugünlere gelmesinde, oluşmasında, e, yaratılmasında en önemli lider. E, büyük bir mücadeleye kadar, e, bugüne kadar e, gelmiş bir merkez. Şu görmüş olduğunuz yerde her türlü şey yapılıyor. Yeri geldiği zaman konserler Zarar veriyorlar.
ederim. O tüyler de güzel oluyor. O, ben çünkü filatelistim onu.
Ee, şöyle Darphane, Darphane iki tane değerli hatıra parası bastı. Muhtemelen hatıra pulu da ol, vardır diye tahmin ediyorum.
O da çıkar. Evet, çıkar. Ben Allah kısmet ederse beş Kasım'da gideceğim, İstanbul'a bakacağım.
Ee, çok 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 iyi iki tane hatıra parası çıkardılar.
Ha, güzel.
Biri sembolik olarak sınırlı adette basılan e, beş lira yapıldı.
Hı?
Ondan sonra Cumhuriyet'in yüzüncü yılı ile ilgili bir de ayrıca başka bir, yani bildiğiniz para madeni değil de daha farklı bir maden, böyle bakır gibi bir madenden yapılmış bir de hatıra para basıldı. Darphane iki tane bastı.
Varsa tavsiye Sarı mı beyaz? Buradan olduğunu zannetmiyorum.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Kendinize iyi bakın. Her şey için çok teşekkür ederim. Tabii tabii.
Benim evim çok yakın zaten. Ben yürüyerek de gelirim.
Tabii. Ama link yapacağız yani beşten itibaren. Tamam, nasıl arzu edilirse. Tamam.
Evden gelmek daha mantıklı.
Görüşürüz. Görüşürüz.